Olay dün ilçeye bağlı Körfez Mahallesi'nde meydana geldi. Sosyal medyada yer alan görüntülere göre lacivert renkli bir otomobilin sürücüsü, yolda drift atarak trafiği tehlikeye soktu. Bu esnada yol kenarında yürüyen bir anne ve çocuk da endişe dolu anlar yaşadı. Görüntülerin sosyal medya hesaplarında yayınlanmasının ardından harekete geçen polis ekipleri, araç sürücüsünün KM olduğunu belirledi. Sürücüye, herhangi bir zorunluluk olmaksızın, karayollarında dönüş kuralları dışında bilerek ve isteyerek aracın el freninin çekilmesi suretiyle veya başka yöntemlerle aracın ani olarak yönünün değiştirilmesi veya kendi etrafında döndürülmesi maddesini ihlal ettiğinden 46.392 lira trafik idari para cezası uygulanırken, şahsın sürücü belgesine ilgili madde hükmü gereği 60 gün süreyle geçici olarak el konuldu. Öte yandan trafik magandası KM, trafik güvenliğini tehlikeye düşürmekten adli işlem yapılmak üzere polis merkezi amirliğine teslim edildi.
35. Ne yapıyorsun?